Türkiye'nin yeni ekonomi reformları dünyanın da gündeminde. İngiltere eski Hazine Bakanı ve ünlü ekonomist O'Neill, Türkiye'nin hayata geçirmeyi planladığı ekonomik reformlarla ilgili konuştu ve Türkiye'nin Avrupa'ya üretim için oldukça önemli bir pozisyonda yer aldığını, reformlara piyasalarında pozitif tepki vereceğini söyledi.
Dünyaca ünlü İngiliz ekonomist O'Neill, Türkiye'de uygulanacak reformlara piyasaların pozitif tepki vereceğini söyledi. İngiltere'de daha önce Hazine Bakanlığı görevi de yapan O'Neill, ABD Merkez Bankası Fed'in Ağustos'tan bu yana asimetrik şekilde yüksek enflasyon hedeflediğine değindi. Bu durumun Türkiye gibi gelişmekte olan ülkelerin ekonomileri için iyi bir fırsat olacağını belirtti.
Opinion.
Eğer bir yatırımcı yüksek kazanç elde edeceği bir ülke arıyorsa ve burada ciddi reformlar uygulanıyorsa, bu normalde gelişen piyasaların borç piyasalarında yatırım yapmak için en iyi pozitif kombinasyondur. Umuyorum Türkiye'de yönetim reformlar konusunda ciddidir. Çünkü eğer ciddiyseniz piyasaların tepkisi son derece pozitif olacaktır.
21, we
O'Neill, salgın sebebiyle küresel tedarik merkezlerinde meydana gelen değişimlerden Türkiye'nin de yararlanacağını vurguladı.
of
Türkiye, dünyanın birçok yerine, özellikle Avrupa'ya üretim yapmak için çok iyi pozisyonda. Prensipte Türkiye bu anlamda çok güçlü bir konuma sahip.
reliance on foreign capital.